Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün çok iyisinizdir. Sizlerle bu şık güzel modeli birlikte yapacağız bugün. Bu modelimle ister kırlent yüzü yapın, isterseniz süveter, kazak, hırka, yelek, atkı, bere ne istiyorsanız yapabileceğiniz bir model. Yapım aşamasına geçmeden önce hemen hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bunlar bizim için çok değerli. TikTok'ta ve Instagram'da beni takip etmek isterseniz yine Örgü Star ismiyle takip edebilirsiniz. Şimdi hemen modelimin yapım aşamasına geçiyorum. Herkese kolay gelsin. İpimi ben bir tuhafiyenin önündeki sepetten almıştım arkadaşlar. Kalın bir ip. Şöyle güzel bir ip. Şişlerim 4 numara, ilmek katsayım 8 ve 8'in katları artı 2 kenar ilmeği. Modelimi size gösterebileceğim kadar ben ilmek sayısı yapacağım ve geleceğim. Siz de hazırlığınızı yapıp gelin. Evet arkadaşlar, lastik yapmadan başlayacağım için bir sıra ters örgü ördüm ben. Şimdi modelimin birinci sırası ön yüzünde ilk ilmeği örmeden aldım. Düz olarak 3 tane ilmek örüyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi kenar ilmeği ile birlikte 4 oldu. 2 tane ilmek örmeden alıyorum. 6 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 2 tane ilmek örmeden alıyorum. 6 tane ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 2 tane ilmek yine örmeden alıyorum. Son kalan 3 ilmeğimi düz örüyorum. Kenarlarda 3 olacak. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelimi birinci sıra ön yüzde tamamladım. İkinci sıra arka yüze geldim. İlk ilmeği örmeden aldım. Düz olarak 3 tane ilmek örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp örmeden aldığım ilmekleri yine örmeden alıyorum. İpi karşı tarafa aldım. Aradaki 6 ilmeği düz örüyorum. Aradaki 2 ilmeği örmeden sağ şişime geçiriyorum. 6 tane ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 2 ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. 3 tane düz örüyorum. Arkadaşlar hızlı gelirse buradan ayarlardan ayarlayabilirsiniz. Kenar ilmeğimi ters aldım. İkinci sıra arka yüzü tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada düz olarak 2 tane ilmek örüyorum.
Önümde bir tane ters ve örmeden aldığım ilmek var. İkisine birlikte şişimi taktım. Sol şişimi çıkarıp arkadaki ilmeği sağdaki ilmeği aldım. Önden de soldaki örmeden aldığım ilmeği alıp şişimin başına getirdim. İkisini de düz olarak örüyorum. Sağa doğru açtım. Ortadaki örmeden aldığım ilmekle yanındaki ters ilmeğin de yerlerini değiştiriyorum hemen. Örmeden aldığım ilmeği soldan öne aldım. İkisini de düz olarak ördüm. Arada 4 tane ilmeğim var. Onları düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi burada bir tane ters ilmeğim kaldı. Onunla örmeden aldığım ilmeğin yine yerlerini değiştiriyorum. Arkadan sağdaki ilmeği aldım. Önden de soldaki ilmeği alıp öne getirdim. İkisini ayrı ayrı düz örüyorum. Burada örmeden aldığım ilmekle yanındaki ters ilmeğin de yerlerini değiştiriyorum. Örmeden aldığım ilmeği önden alıp sola aldım. Diğer ilmeği de arkadan öne getirdim. İkisini de ayrı ayrı düz ördüm. Gördüğünüz gibi örmeden aldığım ilmekleri sağa doğru açmış oldum. Sağa sola doğru. Arada 4 tane düz ilmeğim var. Onları örüyorum. Ve 4. Yine bir ters ilmeğimle örmeden aldığım ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Arkadan sağdaki ilmeği ortaya getirdim. Ortadakini sağ başa getirip ikisini ayrı ayrı düz ördüm. Ortadaki ilmekle soldaki ilmeğin de yerini değiştiriyorum. Ortadakini önden aldım. Soldakini de arkadan alarak ikisini de ayrı ayrı düz ördüm. Geriye kalan iki tane ilmeğim var. Onları düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak aldım. Ve modelimi 3. sıra ön yüzde tamamladım. Modelimi 4. sıra arka yüzde örmeye devam ediyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Düz olarak 2 ilmek örüyorum. Bir tane düz olan ilmeğimi, arkadaşlar bunları hep örmeden alacağız. İpimiz kendimizden taraftayken. Aradaki ilmekleri düz örüyorum. 1, 2. Hemen örmeden aldığım ilmeği yine örmeden alıyorum. Ön tarafta 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Buradaki düz olan ilmeği yine örmeden sağ şişime alıyorum. Ön tarafa ipimi aldım ve 2 tane ilmeği düz ördüm. Burada düz olan ilmeğimi örmeden yine sağ şişime alıyorum. Arada 4 tane ilmeği düz örüyorum. 2. Sürekli de kontrol ediyorum arkadaşlar, yanlış olmasın. 4. Burada düz ilmeğimi örmeden sağ şişime geçiriyorum. Yine arada 2 tane düz ilmeği örüyorum. Bir tane düz ilmeğimi örmeden aldım. Geri kalan 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters aldım. Modelimi 4. sıra arka yüzde bitirdim. Modelim ortaya çıkmaya başladı.
5. sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Burada bir tane düz örüyorum. Önümde bir tane ters ilmekle bu düz ilmeğin yerlerini değiştireceğiz. İkisine battım. Hemen önden düz ilmeği başa geçirdim. Yönüne dikkat edelim. İkisini düz ördüm. Ortada iki tane ilmeğim var. Onları da düz örüyorum. Şimdi önümdeki düz ilmekle ters ilmeğin yerlerini değiştireceğim. Düz ilmeği önden aldım sola, arkadan diğer ilmeği alıp ortaya getirdim. İkisini de ayrı ayrı düz örüyorum. Yalnız düz ördüğüm ilmeğin yönüne dikkat edelim arkadaşlar. Önden düz dursun. Gördüğünüz gibi sağa sola doğru açıyoruz ilmeklerimizi, düz olanları. Aradaki iki ilmeğimi düz ördüm. Şimdi önümde bir tane düz ilmekle ters ilmek var. Yine onların yönlerini düzü sağa doğru açacak şekilde alıyorum. İkisini de düz ördüm. Ortadaki iki ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar önümdeki düz ilmekle yanındaki ters ilmeğin yönlerini değiştiriyorum. Yerlerini değiştiriyorum daha doğrusu. Hemen ilmeği arkadan öne getirdim. Onu düz örüyorum. Düz olan ilmeğimin yönünü düzeltip onu da düz örüyorum. Arada iki tane düz ilmek örüyorum. Hemen bir ters ilmeğimle bir düz ilmeğim var. Onların yerlerini değiştiriyorum. Düz ilmeği alıp sağ tarafa başa getirdim. İkisini düz örüyorum. Aradaki iki ilmeğimi de düz örüyorum. Önümdeki bir düzle bir ters ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Düz ilmeği sol şişimle önden aldım, arkaya geçirdim. Arkadakini öne getirip ikisini de düz olarak örüyorum. Yönlerimizi unutmayalım arkadaşlar. Bir tane düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz alıp 5. sırayı ön yüzde tamamladım. Gördüğünüz gibi model çok kolay ve hızlı ilerliyor. 6. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. Bu düz ilmeğimi ipi kendimden taraf alıp örmeden sağ şişime geçiriyorum. Aradaki 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3, dikkat edeyim arkadaşlar ve 4. Şimdi bir tane düz ilmeğim var. Onu alıyorum. Arada yine düz olarak 1, 2 tane ilmeğim var. Bu ilmeği yine örmeden sağ şişime geçirdim. 4 tane düz örüyorum. 2, 3 ve 4. Bir tane düz ilmeğim var. Örmeden sağ şişime geçiriyorum. Arada 2 tane düz ilmeğim var. Onları örüyorum. 1, 2. Örmeden bir tane ilmeğimi sağ şişime geçiriyorum. Ondan sonra 4 tane ilmeğimi düz örüyorum.
Ve son bir tane düz ilmeğim var. Onu da örmeden sağ şişime geçirdim. Bir tane düz ördüm. Kenar ilmeğimi de aldım. Modelimi 6. sıra arka yüzde tamamladım. Gördüğünüz gibi gayet güzel, şık ilerliyor. 7. sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ilmeğim var. Düz ilmeğimle yerlerini değiştiriyorum. Ters ilmeği arkadan aldım. Düz ilmeği önden alıp başa geçirdim. Onların ikisini düz örüyorum. Arada 4 tane düz ilmeğim var. Onları örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bir düz ilmeğimle bir ters ilmeğim var. Yerlerini değiştiriyorum. Düz ilmeğimi önden aldım. Sola doğru arkadaki ilmeği başa getirdim. Onu düz ördüm. Düz olan ilmeğimin yönünü düzelttim. Onu da yine düz ördüm. Gördüğünüz gibi modeli yarıladık. Şimdi önümde bir terse bir düz ilmek var. Onların yine yerlerini değiştiriyorum. Ters olanı arkadan aldım. Düz olanı önden alıp şişimin başına takıp ikisini de düz örüyorum. Arada 4 tane düz ilmeğim var. Onları örüyorum. 2, 3 ve 4. Hemen düz ilmeğimle ters ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Düz ilmeğimi önden alıp sola aldım. Ters ilmeğimi de arkadan sağa alıp başa getirdim. İkisini ayrı ayrı düz örüyorum. Düz ilmeğimin yönüne dikkat ediyorum bu arada. Bir ters ilmeğim var. Hemen onunla düz ilmeğin yerini değiştiriyorum. Ters ilmeği arkadan sola aldım. Önden düz ilmeği alıp başa taktım. İkisini ayrı ayrı düz örüyorum. Aradaki 4 ilmeğimi de düz örüyorum. 3 ve 4. Şimdi sona geldim. Düz ilmeğimle ters ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Düzü önden alıp sola doğru getiriyorum. Tersi de arkadan alıp sağa başa taktım. Ve ikisini de ayrı ayrı düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz alarak modelimin 7. sıra ön yüzünü bitirdim. Yarısı bitti modelimizin arkadaşlar. Şimdi 8. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. Burada 6 tane ilmeği düz örüyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. 2 tane ilmeğimi örmeden sağ şişime geçiriyorum. İpi karşı tarafa alıyorum. 6 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İpi kendimden tarafı alıyorum. 2 tane ilmeği örmeden sağ şişime aldım. 6 tane düz örüyorum yine. 3, 4, 5, ve 6. Bir tane ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimi de ters olarak aldım. Modeli 8. sırada yarısını bitirdim. Modelimi tam tersi piramit şekline alacağım. Baklava dilimi şeklini vereceğim. İkinci modelin birinci sırası ilk ilmeğimi örmeden aldım. Önümdeki düz ilmekle ters ilmeğin yönünü bu sefer düz ilmeği sola alacağım önden. Diğer ilmeği başa aldım. Bir tane düz ördüm. Hemen bu düz ilmeğimi de yönünü düzelterek düz örüyorum. Ortada 4 tane ilmek öreceğim düz. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi önümdeki ters ilmekle düz ilmeğin yönlerini değiştireceğim. Ters ilmeği arkadan aldım. Düz ilmeği önden alıp şişimin başına taktım ve ikisini de düz olarak ördüm. Gördüğünüz gibi içeriye doğru kırıldı düz ilmeklerim. Hemen önümdeki düz ilmekle ters ilmeğin yönünü değiştiriyorum. Önden düz ilmeğimi sola aldım. Arka ilmeği başa getirdim. Düz ördüm. Düz ilmeğimin yönünü düzelttim ve onu da düz öreceğim. Evet, onu da düz örüyorum. Arada 4 tane ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Önümde kalan bir ters ilmekle düz ilmeğin yerlerini değiştireceğim. Ters ilmeği arkadan aldım. Düz ilmeği önden alıyorum ve şişimin başına takıyorum. Bir tane düz örüyorum. Yanındakini de onu da düz örüyorum. Şimdi önümdeki düz ilmekle ters ilmeğin yönlerini değiştireceğim. İlmeği alıp sola doğru getirdim önden. Diğer ilmeği başa getirip ikisini de düz olarak örüyorum. Düz ilmeğimin yönüne dikkat ediyorum. Arada 4 tane ilmeğim var. Onları düz örüyorum. 3 ve 4. Evet, son ters ilmeğimle düz ilmeğimin yönlerini değiştiriyorum. Ters ilmeğimi arkadan sola alıyorum. Düz ilmeğimi önden sağa alıyorum. Şişimin başına takıyorum. İkisini de düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelimin, yani ikinci modelimin birinci sırası diyelim buna. Bunu tamamladık. İkinci modelimin ikinci sırası arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. Bir tane düz ilmeğimi örmeden sağ şişime geçiriyorum. İpi karşı tarafa aldım. Düz olarak hemen 4 tane ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Burada düz olan ilmeğimi sağ şişime örmeden aldım. Arada 2 tane düzüm var. Onları örüyorum. Sizler de benim gibi bakarak örün arkadaşlar. Eğer sayıyı aklınızda tutamazsınız. Düz ilmeğimi örmeden sağ şişime geçiriyorum. Arada 4 tane ilmeğim var. Onları düz örüyorum.
Hemen bir tane ilmeğim var, düz örmeden sağ şişime geçirdim. 2 tane düz örüyorum. Tekrar düz olan ilmeğimi örmeden sağ şişime geçiriyorum. Arada 4 tane düz ilmeğimi düz örüyorum. 2, 3 ve 4. Düz olan ilmeğimi örmeden sağ şişime geçiriyorum. Bir tane düz ilmeğim var, onu ördüm ve kenar ilmeğimi ters aldım. İkinci modelimin ikinci sırasını tamamladım arka yüzde. İkinci modelimin üçüncü sırası. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane düz örüyorum. Önümde bir düz ilmekte bir ters ilmek var. Yönlerini değiştiriyorum. Düz ilmeği önden sola aldım. Diğerini arkadan sağa alıp ikisini düz olarak örüyorum. Düz ilmeğimin yönüne dikkat ediyorum. Arada iki tane düz ilmekleri örüyorum. 1, 2. Şimdi bir tane tersle bir düz var. Onların da yönünü değiştiriyorum. Düz ilmeği önden sağa alıyorum başa. Onların ikisini de düz örüyorum. İki tane daha düz ilmeğim var. Onları da örüyorum. Önümde bir düz ilmekte bir ters ilmek var. Yönlerini değiştiriyorum. Düz ilmeği önden sola alıyorum. Diğerini arkadan öne getirip ikisini de düz olarak örüyorum. Arada iki tane düz ilmeğim var. Onları örüyorum. Önümde düz ilmekle ters ilmek var. Hemen ters ilmeğimi arkadan aldım. Düzü önden alıp başa taktım. İkisini de düz olarak örüyorum. İki tane arada düz ilmeğim var. Onları örüyorum. Tekrar bir düz ilmeğimle bir ters ilmeğimin yönlerini değiştiriyorum. Sola doğru aldım düz ilmeğimi önden. Diğerini de başa takıp ikisini de düz olarak örüyorum. Düz ilmeğimin yönünü düzelttim. Aradaki ilmeklerimi örüyorum. Düz olarak iki tane. Şimdi ters olanla düz olanı yine yerini değiştiriyorum. Ters olanı arkadan aldım. Düz olanı önden alıp başa taktım. İkisini de düz olarak örüyorum. Bir tane ilmeğim var, düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak aldım. Modelimi gördüğünüz gibi iyice ortaya çıktı. 11. sırayı ön yüzde tamamladım. 12. sıra arka yüzdeyim. Yani modelimin 4. sırasındayım, ikinci modelimin. İlk ilmeği örmeden aldım. Düz olarak iki tane ilmek örüyorum. Bir tane ilmeğimi örmeden sağ şişime alacağım. Arada iki tane düz ilmeğim var. Onları örüyorum. Bir tane ilmeğimi örmeden aldım. 4 tane düz ilmeğim var. Onları örüyorum. 2, 3 ve 4. Bir tane ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 tane düz örüyorum. 1 2, bir tane ilmeğimi örmeden aldım. 4 tane düz ilmeğimi örüyorum. Dikkat ediyorum yine arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4. Bir tane ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimi arka yüzde tamamladım. Modelimin ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz olarak 2 tane ilmek örüyorum. Önümdeki düz ilmekle ters ilmeğin yönlerini değiştireceğim. Düz ilmeği önden alıp sola geçiriyorum. Diğerini de arkadan öne alıyorum ve bir tane düz ördüm. Diğer düz aldığım ilmeği de düz örüyorum arkadaşlar. Diğer düzle tersin yine yerlerini değiştiriyorum. Tersi arkadan aldım. Düzü önden alıp başa taktım. İkisini yine düz örüyorum. Aradaki 4 tane ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Hemen düz ilmeğimle ters ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Düzü önden aldım. Ters de arkadan alıp başa getirdim. Onların ikisini düz örüyorum. Diğer ters ilmeğimle düz ilmeğimin de yönlerini değiştiriyorum. Tersi arkadan aldım. Düzü önden aldım. Başa taktım ve ikisini de düz örüyorum. Arada 4 tane düz ilmeğim var. Onları örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar önümde bir düz ilmekle bir ters ilmek var. Yönlerini değiştiriyorum hemen. Düz ilmeği önden sola aldım. Diğerini başa getirdim. İkisini de düz olarak örüyorum. Geri kalan hemen 3 tane ilme, 2 tane ilmeğim var. Onların da yerlerini değiştiriyorum. Düzü önden alıp ortaya getirdim ve ikisini de ayrı ayrı düz örüyorum. Kalan 2 ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğimi de düz aldım. Modeli bu şekilde kapatmış oldum. Arka yüze geçtiğinizde arkadaşlar burada önde düz duran ilmekleri örmeden yine sağ şişinize geçireceksiniz. Diğerlerini düz olarak öreceksiniz. Şimdi burada bundan sonraki arkadaki sıradan sonra ilk sırada ne yaptıysak o şekilde devam edeceksiniz. Anlamadığınız yerler olursa videoyu yeniden geriye alarak izleyebilirsiniz. Ben biraz daha büyük bir parça yapıp geliyorum.
Evet, modelimiz bu şekilde, görünüşü çok güzel, çok şık. Örmesi de aslında çok kolay. Eliniz alışınca daha hızlı örmeye başlayacaksınız. Modelimizde istediğiniz her şeyi örebilirsiniz. Benimle birlikte ördüyseniz eğer yorumlar kısmına mutlaka yorumlarınızı yapın, beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Abonelik zaten ücretsiz. Abone olursanız da çok sevinirim. Bana destek verdiğiniz için teşekkürler. Herkese kolay gelsin.